Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta e, dayıları gül şaka şu gül şakası yapacağız arkadaşlar. Dayılara gül şakası. Şimdi arkadaşlar hemen hemen geçelim videomuza. Şöyle izleyelim. Ben bir tane dayı bulup geliyorum.
Bir saniye.
Arkadaşlar burada böyle bir tane dayı buldum.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Şimdi onu yapmaya deneyeceğim.
Eyvallah kardeşim. Herkesin gecesi güzel olsun. Neşesi bol olsun inşallah.
Ee, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İlk önce isminizi yazıyorsunuz. F
Yayına gelen arkadaşlarım, herkes hoş geldi.
T dört yüz seksen beş dört yüz seksen beş yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra
Yazın canımızı
burada bir ve sonra X yapıyorsunuz. Ben X'i bulamadım.
alın tek.
Yani çarpı işareti şu. bir X.
Ama kardeşim düzgün yazar mısın ya?
Ah dur gitme.
Melis Vodka'dan bahsettim.
bir X. Sonra geliyorsunuz buraya.
Kardeşim sen mutlu olacaksan tabii ki de.
Buradan e, şeyler kısmına geliyorsunuz.
Ben burada mutlu etmeye de geldim. Mutlu olmaya da geldim.
Çiçekler kısmı.
Ama iyi hatırlattın ha bak.
Buradan en uygun gülü seçiyorsunuz.
Vazgeçtim.
Ben bunu seçiyorum.
Çok severim.
Bunu yiyorlar. bir X.
Sağ ol kardeşim, hoş geldiniz.
Gül.
Siz sana sonra dinleyelim.
Hatta şöyle yapalım. Gül.
Büşra teşekkür ederim takip ettiğin için.
Gönderdi.
Bir yerlere gelmek bedel istiyor kardeşim.
Heh, bu arkadaşlar. Şimdi kopyalayalım ve atalım bakalım ne diyecek.
Kendimce ben bedelimi ödedim. Sıra bedel ödeyecekler be. Adam gibi adamsın, helal olsun sana be. Senin gibi insan kalmadı abi. Kardeşim ben olduğum gibiyim ya. Ben kimsenin canını incitmem, kimseyi üzmem.
Bakalım ne diyecek.
Üzeni üzmem. Adana'dayım kardeşim, ben Adana'da yaşıyorum. <clears throat> Efe Gül için teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Yedi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi.
Vazgeçtim. Her şeyden vazgeçtim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de yapabilirsiniz.
Kralsın be, konuşmandan belli.
Başka bir dayıya geçelim.
Ben on senelik D J'yim ben.
Arkadaşlar burada bir tane daha dayı buldum.
Anladın mı?
Şimdi onu trollemeye çalışacağım.
Ben, ben o diskonun içindeki sigara dumanlarını, bütün e, o
Hemen şöyle gönderelim bakalım ne diyecek dayı.
Abi
içkileri.
lafını kesiyorum, kusura bakma, bir parantez açayım mı? Ben Alanya'da dört yıldır çalışıyorum abi.
Bakalım anlayacak mı şaka olduğunu.
Aynen abisi, İbrahim'in abisiyim.
Efe hoş geldin.
dört yıldır Alanya'ya gidiyorum ben.
Efe hoş geldin. Teşekkür ederim Efe.
Klap, klaplara ben gidiyorum abi.
Evet.
Herhalde yedi.
Barmen, barmenlik yaptım, garsonluk yaptım.
Bak ben ne diyorum? Hayır. Hayır.
Büyük ihtimal yedi arkadaşlar.
Ben diyorum. Dedim o alkol de almadım.
Arkadaşlar ben bir tane daha bu, bu da yedi büyük ihtimalle. Ben başka bir dayı buldum, daha böyle yaşlı gibisi.
Kaç senedir düşün yani.
Bu okulda.
Neden kaçtın?
Arkadaşlar buldum bir tane şurada dayı.
Nereden bileceksin?
Şimdi hemen şu dayıyı bir yapayım. Bakalım, bu bence kanar ya. Bu daha yaşlı böyle. Şunu.
Oy anam anam.
Bakalım.
Efe hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, gül gönderdik, bir şey demedim.
Ki uyuyayım.
Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi, sevdiğim var kanar şimdi, siz benim niye
Nereye gidiyorsun ya? Yatacaksın mı? Uykun mu geldi?
Arkadaşlar bu yemedi. Bakalım bundan sonra. Ee, arkadaşlar başka bir ye yani yiyecek birisini bulacağım ve geleceğim. Arkadaşlar bence bu yer. Hemen şey yapalım.
Patazila mı? Kim ya?
Attık şöyle.
Efe hoş geldin.
Bakalım ne diyecek.
Efe teşekkür ederim Efe. Canlı Mehtap hoş geldin. Canlıdan göndersene Efe. Mehtap nasılsın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi. Bu şakaydı ya da ben başka
Şimdi yayın geliyor abla, yazdıkların şimdi geliyor.
başka bir başka bir dayı bulup gidiyorum, geliyorum.
İşimiz bitmesi gerekiyordu.
Arkadaşlar böyle bir dayı buldum, şimdi bunu trolleyeceğim.
Biraz aksiliğe iş tersine gitti.
Hadi bakalım başlayalım.
on, on iki, on iki buçukta eve geldik.
Şöyle gönderelim güllerimizi, güllerimi, güllerimi. Hadi bakalım. Gör dayı, bak dayı. Hadi bakalım dayı nereye gidecek?
Efe hoş geldin kardeşim. Efe on dört seksen beş.
on bir.
Teşekkür ederim.
on dört seksen beş ne ya Allah aşkına. seksen beş.
Hoş da iş başı.
Bu büyük ihtimal değil dayı. Bu ne lan? Yok yok. Yok. Ben başka bir dayı bulup geliyorum.
Arkadaşlar hediye atabilir misiniz?
Arkadaşlar burada milattan önce kalmış dayıyı buldum şimdi. Hemen bunu yapıyorum. Şöyle gönderiyorum. Şöyle hemen güllerimi. Güllerimi, güllerimi. Dayı kendini göster. Heh. Hadi bakalım ne diyecek.
Sağ ol Efe, teşekkür ederiz. Efe. bin dört yüz seksen beş Efe. Nerelisin Efe arkadaş?
Neresin diyor soru sordu. Nereli diyelim arkadaşlar. Aslı ben Trakyalıyım ama hiç göstermiyorum Trakyaların nereli. Trakya mesela. Trakya. Zaten Trakyalıyım arkadaşlar.
Efe memleket nere?
Trakya. Muhabbet ediyorsun.
Trakya. Neresi?
Trakya'nın neresi?
Edirne, Tekirdağ.
Aa, Tekirdağlıyım. Tekirdağ. Tekirdağ. Tekirdağ Saray. Ve dayı gitti bu arada. Ne oldu lan?
Tekirdağ. Hayrabolu'na geldim. Hayrabolu'ndan e, Yörük, Dambaslar, oralarda denetime geldim ben. E, ondan sonra Hayrabolu'nun Tekirdağ'a bağlıydı.
Arkadaşlar.
Oralara yakın ilçe.
Neyse dayı da muhabbete olmayalım. Hemen gidelim çünkü bu
Malkara'da kaldım.
Neyse arkadaşlar başka bir dayı geçelim. Evet arkadaşlar burada bir tane daha dayı buldum. Bu dayıyı da kandırıyorlar.
Musti hoş geldin Musti. Mustafa hoş geldin.
İlhal, ilhal yasak şakası yapıyorlar arkadaşlar.
Cafer, Cafer hoş geldin Cafer. Efe dört yüz seksen beş hoş geldin. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Destek yaptım sanki.
Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Efe nereden katılıyorsun Efe? Gül gönderdiği için teşekkür ederim Efe. Efe teşekkür ederim Efe. Skandal hoş geldin Bay Skandal.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dayı da kandı. Videoyu hiç kapamak istemiyorum. Evet şimdi çok kasıyor video kapayınca. Neyse bakalım daha bir sürü dayı var.
No.
Bu değil. E, bu da değil. Yok bu da değil. Ekmek yapıyorlar adamları bu saatte. Heh. Şöyle bir tane dayımız. Dayı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Geldin.
Arkadaşlar şimdi
Eyvallah Efe, teşekkür ediyorum gül için.
gördüğünüz gibi.
Hello.
Ya dayı çok tatlı ya. Keşke gerçek olsa görmez.
How are you?
Hava diyor dayı.
Bim Talk Show, hoş geldin.
Bimtok.
Sesi gitti. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle TikTok videoları izliyor, istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayanlar baylar, sevgili çocuklar. Çok şeyim de bu. Takip edebilirsiniz. Bakın geri takip ediyorum arkadaşlar. Şöyle videolarımız. Arkadaşlar geri takip ediyorum. Takip etmeyi unutmayın. İsterseniz tabi. İsterseniz edebilirsiniz, isterseniz etmeyiniz. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.